Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kasemin içine e, köpükler koydum ve tüm Kral Şakir karakterleri sırayla gelip köpüklerin içindeki oyuncağı çıkarmaya çalışacaklar. En hızlı sürede bitiren e, oyunumuzu kazanacak. İlk olarak Remzi ile başlıyoruz. Remzi, iddialı mısın? Tabii iddialıyım. İddia demek Remzi demek. Ayıp ettiniz. O zaman Remzi, sana bir iki üç deyince giriyorsun ve bakalım kaç saniyede bitiriyorsun. bir iki üç başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Ya nerede bu? Allah, bulamıyorum. Ah, buldum. <laughs> Yaşasın. Buldum. Bayağı erken buldum bence. Evet Remzi, on beş saniyede buldum. Bence gayet iyi bir süre. Şimdi o zaman e, Canan'ı alalım bakalım. Evet Canan, sıra sende. Yapabilir misin? E yani evin en akıllısı benim ama en hızlısı ben miyim? Göreceğiz bakalım. O zaman üç deyince giriyorsun. bir, iki, üç. Başla bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ah, buldum. <laughs> Ay, buldum, hemen buldum. Yaşasın.
Altı da Canan.
Canan gerçekten. Baban kaçta yapmıştı biliyor musun? on beş.
On beş.
Sen altıda yaptın. E şu an lider sensin. Bakalım sıradaki fil Necati ne yapacak? Necati, sende sıra. Sence yapabilir misin? He he, bu yarışmayı düzenlerken unuttuğunuz bir şey var. Ben bir filim ve kocaman hortumum var. Canım hortumum. Şimdi size ne yapacağımı göstereyim de görün. Hepiniz şaşıracaksınız. Evet Necati, o zaman üç deyince giriyorsun. bir, iki, üç. <laughs> Gördünüz mü? Ne yaptım ama? Bir üfledim. Bütün köpükler çıktı.
Daha saymaya başlamamıştım bile.
Saymaya bile başlamamıştık Necati, ne yaptın? Ee, akıllı olacaksınız, akıllı. Kafayı çalıştıracaksınız benim gibi. Nasıl ama? Hemen çıkardım. <laughs> Bu benim olsun mu? Bunu yerim. Necati saçmalama, o yenecek bir şeye benziyor mu? Ee, o zaman tamam, bunu alıyorum gidiyorum. Ya Necati, büyük ihtimalle yarışmayı kazandın. Herhalde ben kazanacağım. Hortumum ne güne duruyor. Ayıp ettiniz. Evet, o zaman Şakir'i alalım bakalım. Şakir, üzgünüm ama sana bu kötü haberi vermem gerekiyor. Necati saniyesinde çıkardı. Daha süreyi başlatmamıştık bile. Biliyorum zaten hep şanssızım ben. Of, şanssızlık Kral Şakir, of. Evet Şakir, e, üç deyince başlıyoruz, tamam mı?
Başlıyorum. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Aa, buldum. Ama kaç oldu? Ne olur hemen yapmış olayım.
Üç.
üç mü? Ne yani üç saniyeyle Necati abi mi kazandı? Hayır. Of, yine üzüldüm ya. Ama kanalıma abone olursanız e, beni belki mutlu edersiniz arkadaşlar. E, görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.